Bitcoin altmış yedi bin dolar seviyelerine güzel bir iğne attı. Güzel bir ivme kazandı. Neden? Piyasada olumlu haberler Bitcoin tarafına sürekli olarak pompalanıyor. B I S tarafı birazcık kan ağlamaya başladı. Aslında güzel bir haber Bitcoin tarafı için. Neden? Çünkü B I S'ten kaçan buraya kaçacak. Avrupa hani baktığı zaman piyasalar içinde aynı bu şekilde geçerli. Şimdi konumuz aslında Bitcoin değil. Konumuz memefi. MemeFi'nin izlemiş olduğu yol haritasında şöyle bir baktığımızda çok güzel bir zamanlamayla listeleme yapacak arkadaşlar. Neden? Çünkü Bitcoin artık yukarı yönlü hareketini başlattı. Yani kısa süreli bir yukarı yönlü hareket başlattı. Piyasa çok güzel bir şekilde artık dopamin salgılamaya başladı. İnsanlar evet çok güzel paralar kazanıyoruz dedi. Altcoin'lere hücum edildi. Haliyle de tam bu piyasanın içerisinde MemeFi'nin yukarı yönlü hareketini de bize çok güzel şekilde gösterecek. Listelemenin aslında tam zamanında olduğunu bize gösteriyor. MemeFi'nin şu an Bitget borsasında baktığınız zaman fiyatı birazcık geri çekilme yaşandı. Yani bir ön satış, arz talep mevzularının toplandığı zaman dilimi içerisinde normalde sıfır nokta sıfır kırk dokuz seviyelerine kadar gördü. Fakat şu an sıfır nokta sıfır on yedi, yani şu an ben videoyu çekerken o seviyelerde. Belki bu videonun kaydıydı, oydu, buydu gibi olaylar olduğunda bu birazcık değişkenlik gösterebilir. Yani bu fiyata çok fazla takılmayın. MemeFi'nin izlemiş olduğu yol haritasında da aslında diğer önemli olaylardan bir tanesi de botları tamamen ortadan kaldıracaklar. Yani siz örnek veriyorum iki yüz adet alacaksınız. Botları ortadan kaldırdıklarından dolayı bu adetiniz ister istemez artacak. Yani botların paylarını da kullanıcılara dağıtacaklar. Bu baktığınız zaman çok güzel bir olay aslında bizler için. Çünkü hiçbir şey yapmadan, tıklamadan, para yatırmadan çok güzel paralar kazanabileceğimizi düşünüyorum. Bitcoin'in bir anda böyle ivme kazanması aslında bizler için birazcık da sıkıntılı sürecin içerisine sokabilir. İnşallah bu ay sonunu atlatabilir. Yani yetmiş bin, yetmiş iki bin, yetmiş beş bin dolar seviyelerine gitmesini tabii ki de isteriz ama dediğim gibi ani bir ivme kazandı ve bu ivmenin sonucunda da gerçekten insanlar yine çok büyük bir şekilde içeride kalabilir. Çünkü Bitcoin'i gerçekten temelde destekleyecek, yani temelinde doldura doldura yukarı yönlü hareketini getirecek haberler gelmedi. Sadece şişirme haberler geldi ve bu şişirme haberleri de piyasaya ister istemez birazcık hacim soktu ve bu hacim de hemen hop baktı fiyatladı. Yani çoğu insan emin olun ki bu yükselişi kaçırmıştır ve hala da zararda olan insanlar vardır. Altcoin'lerin çoğu zaten yükselmedi bile. Eski seviyelerine geldi. Yani şu an yüzde yirmi, yüzde otuzluk bir yükseliş görmüş olabilirsiniz. Onlara sakın ola sakın aldanmayın. Geçmiş tarih. Yani bundan bir önceki fiyatlara bakın. Yine aynı fiyatlara geldi. Şu an için bu konularla alakalı anlatabileceklerim bunlar. Yine kafanıza takılan bir şey olsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.